Dizi analizimize hoş geldiniz. Suna ile Kaya'nın arasında soğuk rüzgarlar esiyor ve buna da Pelin sebep olmuştur. Ve Kaya üstünden yükü atmak için her şeyi Suna'ya anlatır. Ve Suna'nın bir karar vermesi lazım. Kocasının yanında mı duracak yoksa ayrılacak mı? Halis Ağa her şeyi öğrenir, Rifakat söyler ve artık Orhan'ın işi çok zorlaşır. Rifakat geri mi dönecek, Orhan'dan intikamını alacak mı? Ferit'in bütün ailesi yanında olduğunu belirtir ve ona güç vermek ister. Artık Kaya'yla Rifakat aynı durumda, hatta bunların arasına Suna da katılmıştır. İhaneti gün yüzüne çıkar. Hattuşala'nın gizlediği bir sırlar var mıdır? Seyran'ı gelecekte ne gösteriyor, gözlüyor onu bileceğiz. Aile oturmuş ve çok mutsuz. Heren'in bir sırrı var. Kaya'nın annesi geri dönüyor mu? Ve bunların hepsinin intikamını alıyor mu? Gelecek.